İşte bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Bugün son videom olacak. Çünkü dayım beni işe götürecek arkadaşlar. Bu video için 30 like gelse gelsin. Evet. Hücumlarımız çok iyi arkadaşlar. Haksızlık. Rakibe bak. Böyle bir kadrosu var arkadaşlar. Bugün son videom olacak. Like atmayı unutmayın. Altın kulüp desek. Aha. Kenan adım. Merşap Kiki tamamladı. Atlama. Kaç Tamamlandı. Satın fazla hesap. Katılak mı? Bence katılmıyorum. Aa! Amına koy. Görüntüler. Oynayacağım. Ah, bay bay dediklerinizi unutmayın. Hadi. Adamın ne yapıyor? Havaya buldu diye. Aha. Heh. Atladık. Hayır. Ha, ondanmış. Lan savunun. Aferin size. Lan savunun savunun. Top kapı. Gol yemeyin. Ha, gol yemeyiz. Yemiyor. Yiyin. Aha, aferin size. Pas ver. Git. Atakta da gideceğiz şimdi. İşte bizim halinde o. Çabuk savunun. Savun. Sabun gibi savunun. Vurmasınlar. Hadi.
Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Bu maç kazanabiliriz ama siz ne yapıyorsunuz? Savunun. Aha iyi orta gol getirir. Ve onu nasıl atamadın ya? Dedem atar. Aha güzel bir pas vur. Lan o pas versin daha iyiydi ya. Kendi gitti kendi buradan anasını satayım. Hadi çocuklar. Taç mı? Oğlum gelmesin lan. Çabuk savunun. Lan atı açmasın sakın. Oğlum onu tutamıyorsunuz. Neyi tutacaksınız? Nasıl gol atmadı da? Onlar bize daha iyi lan. Vurmazsın, vurmazsın lan. Adamsınız. Lan git. Lan salak mısın sen? Oldu. Hücum. Hücum hücum.
Merhaba, Altı Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi ayağa birazcık şey verek.
Ben yatırım danışmanı uzmanı Kuzey Kaya.
Ama onunla atamıyor ya. Pas verse daha iyiydi lan.
Bugün 3 Haziran tarihli yabancı takas oranları raporumuzu inceleyeceğiz.
Gol.
Yabancı takas raporumuzdan önce TCMB kıymet istatistikleri raporumuzdaki verilere baktığımızda yabancılar son 6 haftadaki para girişiyle toplamda 895,5 milyon dolarlık alım yaparken yılbaşından itibaren ise 19,7 milyon dolarlık satım yaptığını görüyoruz.
Gol. Aferin size. Şimdi kot atak. He? Pas ver lan. Aferin. Bir daha. Bir daha.
Tarih tarafında ise para girişi 3. haftada da devam ediyor.
Otaç. He?
Son haftada 148,4 milyon dolarlık alım yaparak yılbaşından itibaren ise yine tarih tarafında 1,9 milyon dolarlık para çıkışı yaptığı karşımıza çıkmaktadır.
Vur. Gol. Adamsın lan sen. Adamsın sen. Şut. Gelişine bir şut, mükemmel bir gol.
Bu verilerle birlikte yabancıların işlem yaptığı segmentlere baktığımızda yabancı takas oranı raporumuzun verilerine göre BIST 30 endeksinde yabancı takas oranı en yüksek paylar Tekfen, Akbank, Enerji Sigorta, Varan, Petkim ve Çimsa en düşük paya sahip şirketler arasında yer almaktadır.
Bu gol şerefine 5 like. Hadi. Kafa. Ve gol. O adam attı. Adamsın lan.
Yüksek yabancı takas oranına karşın yüksek paylı paylarda son dönemde yabancıların pozisyon artırması da dikkat çekmektedir.
Adamsın lan. Gol. Anan.
Yabancı takas oranı değişiklikleri tablomuzdaki verileri incelediğimizde satışlarının 3 dönemde de yoğun olduğu pay sahiplerinde Akbank, Sol Toto ve KGM yer almaktadır.
Tamam. Hadi. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar.
Yabancıların 3 dönemde de alım tarafında olduğu paylarda ise Turkcell, Aselsan, Pegasus, Tüpraş, Sasa, Koza ve Yaparken bu kararı aldı.
Şey. Sessiz almayak. Efendim. Ne? Ne?
BIST 100 yabancı çok en çok
Evet, devre arası. Bak bu maçı kazanabiliriz. Savunun. Siz savunun. Sağ tarafına atsın. Lütfen. Siz savunun. Hadi. Ya da savun şey. Savun. Savun. Lan nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun lan? Aferin sana. Uzaklaşmıştım ama sen pas versen daha iyi ya. Oğlum bu lan ne lan? Hani 12 tane atan? Heh, budur. Vur. Lan oha. Dağına taş adamın. Ver. Siz savunun. Ver. Hadi vur. Hadi be. Gol atıyorduk. Bu adam çok iyi oynuyor, onu atsın bravo. Şeye bak. Sen arka basıyorsun. Tamam. Maç bitti. Free kick. Ne açayım? Üstte baktı ya. İçinde gitti. Aha. Geliyorlar. Geliyorlar. Vurdu gol. Tamam. Ne ya? Bir şey yok ki o burada ya. Ayak koyduk. Allah Allah ya. Hadi. Adamsın lan sen. Onu atabilirse ata kale atarsa da yerdi. Kim lan? Masın.
Kontratak. Git. Pas ver. Pas pas. Hatta pas verme. Git. Oğlum önce pas versene. Kontratak ya. Kontratak da şeydi ya. Neyse 2-0 kazanıyoruz. Pas ver. Yani 102 pas ver lan. Kontratak senin yüzünden ya. Senin yüzünden gol yiyeceğiz ha. Adamsın lan kaleci. Oğlum çok iyi, çok iyi oynuyoruz da. O ne lan? Pas. Aferin. Otoç. Ya ay. Pas farkla. Kişi boş mu? Alın topu. Allah Allah ya. Yusuf. Aferin sana. Kontratak hadi. Kontratak. İnşallah korner olur ya da iyi. Aha, hadi. Yes. Yusuf. Geleceğim. Bir misafirimiz katılacak. Gel. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Gelmiş. Aferin. 2-0. Bak. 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 Yeni bir şeyimiz katıldı. Açık. Açık. Al. Osman lan. Arkadaş. O suda.
Şundan susma. Sen ne yapacaksın?
Esra. Esra. Kimi alalım? Bunu alamayız. Çok pahalı.
Böyle. Hadi görüşmek üzere.